Geleceğim için yapıyorum bunu.
Alaaddin,
Bir daha sakın bana karışma Yasemin.
beni dinle.
Hayır.
Alaaddin lütfen.
Hayır, hayır, hayır. Seni dinlemeyeceğim Yasemin. Sevgi hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Sen güven ve inanç gibi kelimelerden nefret ediyorsun, öyle değil mi? Hatta insanlarla bir bağ kurmak bile istemiyorsun. Bu yüzden o kuşu hep yanında tutmana hiç şaşmamalı. Ha? Etrafta bir tane bile olsa dostun yok. Farkında mısın? Kimse seni düşünmüyor Yasemin. İyi ki ailen de yok. Eğer hayatta olsalardı senden utanırlardı. Sen o... Maskeli...
Yasemin. Benim adım Yasemin. Bir daha sakın karşıma çıkma.
Beni durdurmasaydın bunlar olmayacaktı işte.
Seni durdurduğu için şükret. Hatta o seni kurtardı bile diyebiliriz. Çünkü Zafer'i öldürseydin eğer, annenin anısını geri getirecek tek kişi sonsuza dek yok olmuş olacaktı, anladın mı?
Tamam da ne yapacağım ben?
Zafer'in dediklerini yap.
Ne?
Ona kara lambayı getir.
Kara lamba mı?
Evet. Dünyanın başına gelmiş en büyük güç. Lambasından çıktığı gün, bu dünyada kimse doğruyu ve gerçekleri konuşmayacak. İnsan yardım bile etmeyecek. Dostluk, tutku, bunların hepsi bir anda yok olacak.
Sen de benden o lambayı getirmemi istiyorsun, ha?
Evet.
O lambayı Zafer'e getirmeyeceğim. Ama evet, annemi geri alacağım.
Acaba sahibim ne yapıyor? Umarım iyidir.
Alaaddin gerçekten çok iyi.
Ne? Adımı biliyor mu? Yoksa ben de onunla akraba mıyım ki acaba?
Ben biraz katı olduğumu biliyorum ama anneler bazen çocuklarına karşı katı olmalı, değil mi? Ve sen benim çocuğum gibisin. Alaaddin gelir gelmez ondan seni bu lambadan çıkarmasını isteyeceğim, merak etme.
Evet, evet lütfen. Çünkü ben de bu lambayı hiç sevmiyorum.
Seni odasına götüreceğim. Alaaddin geldiğinde hem lambasını hem de kardeşini geri almış olur.
Fakat bir sorun var.
Neymiş o?
Kara lamba ve annenin anıları arasında büyük bir bağlantı var. Bak, Zafer bencil bir adam. Eğer kara lambayı onun için getirmezsen annenin geçmişini asla getiremeyecek. Bu yüzden Zafer'in dediklerini yap.
Ama biliyorsun Zafer çok kötü bir adam. Diyelim ki kara lambayı Zafer'e getirdim. Ya annemin geçmişini geri getirmezse?
Haklısın. Peki şimdi ne yapacaksın?
Aklımda bir plan var. Endişelenme. Peki sen benimle beraber misin?
Sana iyi kalpli sahibimden bahsetmiştim, öyle değil mi? Bunu sadece onun anısına yapıyorum.
Sahibin şu an nerede?
Maalesef kaderin tuzağına düştü. Ama merak etme. Sahibim tuzakları çözme konusunda uzmandır. Yakında geri dönecektir.
Doğru söyledin. Hayat ilişkilerden ibaret. Sonunda anneme kavuştum. Ve bu dostlarım, kardeşlerim ve sizin sayenizde oldu.
Bir de aşk.
Aşk mı?
Evet, aşk. Belki bir yerlerde seni olduğun gibi seven biri vardır. Ve belki sen de onu sevmişsindir.
Annem burada. Gerçekleri ancak annemin hafızası yerine geldiğinde öğrenebilirim. Ama annemin hafızasını nasıl geri getireceğimi hiç bilmiyorum.
Prens, nasıl istersen öyle yap. Ama unutma, doğruyu söyleme hatasına sakın düşeyim deme. Yoksa...
Tamam Cin. Dikkatli olacağım. Eğer onun sihri varsa, benim de cinim var.
Alaaddin'le aramda ne var benim? Hiç düşünmeden beni kurtarmak için her seferinde hayatını tehlikeye atıyor.
Seni kurtardım. Son 12 yıldır neredeyse kimse yerinden kıpırdatamadı.
Alaaddin gerçekten çok akıllı bir çocuk. Bu yüzden Zafer'den kurtulmak için ondan yardım isteyeceğim. Zafer'in neler yaptığını anlatacağım. Alaaddin'in onu değil de beni destekleyeceğine kesinlikle adım kadar eminim. Çünkü onu tanıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.